Çok kıymetli
Alanyalı Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kapsamında koltuğunu video konferansa bağlandığı Antalya'da şehit çocuğu Taha Göktürk Nazilli'ye devretti. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle evlerde kutlanan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda koltuğu devretme geleneğini Antalya'da yaşayan 13 yaşındaki şehit çocuğu Taha Göktürk Nazilli'nin evine video konferansa bağlanarak sürdürdü. Büyükelçilerle video konferansla toplantı yapan Bakan Çavuşoğlu bu sırada Antalya'ya da bağlanarak makamını şehit çocuğu Nazilli'ye temsili olarak bıraktı.
Hattımızda biraz sonra bakanlığı, koltuğu kendisine devredeceğim. Ve 2016 yılında Mardin Nusaybin'de şehit düşen polis harekat, özel harekat mensubu kardeşimiz Coşkun Nazilli'nin evladı Göktürk Nazilli'ye bakanlığı devretmekten de tabii ki onur duyacağım.
Teşekkür ederim Sayın Bakanım.
Çok kıymetli Bakanım Sayın Nazilli, girişimci ve insani dış politikamızı bugüne kadar etkin bir şekilde tüm dünyada yürüttük. Özellikle de bugün bağlantıda olduğumuz Afrika kıtasında girişimci ve insani dış politikamız çok yer buldu. Ve bu politikamızı başarılı bir şekilde sahada yürüten çok kıymetli büyükelçilerimiz hattalar. Ve kıymetli büyükelçilerimiz ve bizler sizlerin talimatlarınızı bekliyoruz. Ankara'da da yine yardımcılarınız, bakan yardımcıları, hatta hepimiz sizin bugün Dışişleri Bakanı olarak talimatlarınızı bekliyoruz. Şimdi gururla bakanlığı size devrediyorum. Buyurun Sayın Bakanım.
Değerli büyükelçilerim, bu en güzel günde sizinle konuştuğum için çok mutluyum. Bugünü Atatürk biz çocuklara armağan etti. Bugün meclisimizin de 100. Kuruluş yıl dönümü. Mutluyuz ve gururluyuz. Bugün dışarı çıkamıyoruz. Ama evde bayramı coşkuyla kutlayacağız. Saat 9'da balkona çıkacağız elimizde bayraklarla. Büyükelçilerim, umarım sizler de iyisinizdir. Size birkaç soru sormak istiyorum. Ama sakın 3 dakikayı geçirmeyelim. Oradaki çocukların böyle bir bayramı var mı?
Evet Sayın Büyükelçiler, Sayın Bakanımızın sorularını işittiniz. Kimler cevap vermek isterse lütfen söz alsın.
Sayın Bakanımızın uyarısını da duydunuz. Ben şimdi moderatörlük görevi yapıyorum. Bakanlık değil. 3 dakikayı geçmemeniz yönünde talimat verdi Sayın Bakanımız. O zaman alfabetik sırayla Sayın Bakanım izin verirseniz moderatör olarak Abidjan Fil Dişi sahilinde Havva Yonca Gündüz Özçeri var.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı içtenlikle kutluyorum. Öncelikle Göktürk Bakanı'nın sorularını cevaplayayım. Çocuk Bayramı burada maalesef yok. Ama biz 23 Nisan'ı kutlayarak onlara bu güzel geleneğimizi aktarmaya gayret ediyoruz. Türkiye'yi elbette özlüyoruz. Vatanımızı özlemememiz değil. Vatandaşlarımızın da kalanlarının buradan Türkiye'ye gidişi için gerekli tedbirleri almaktayız. Sayın Göktürk Bakanı'nın sorularını böylece yanıtlamış oldum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Özçeri, Sayın Büyükelçi. Sayın Bakanım, moderatör olarak izninizle bu bölgedeki en tecrübeli Büyükelçimiz Ahmet Asım Arar'a da söz vermek istiyorum.
Sayın Bakanım saygılar, Sayın Göktürk Bakanım saygılar, Sayın Bakan Yardımcılarım, Sayın Büyükelçilerim, herkese saygılar. 23 Nisan'ı Gabon'da da kutlanmıyor ama biz de burada 23 Nisan'ı kutlayarak bu bayramımızı Gabon'a tanıtmaya gayret ediyoruz. Türkiye'yi özlememek tabii ki mümkün değil. Hep hasret içindeyiz.
Çok teşekkür ederiz. Sayın Bakanım, moderatör olarak benim eksikliğim, hatam oldu. Burada kadın erkek dengesini gözetmedim. Gördüğünüz gibi çok sayıda